Lanet hayatın lanet yaşayıcıları. Nasılsınız bakalım? Aslında nasıl olduğunuz pek de umurumda değil. <laughs> Ama yine böyle bir soru sorma şeyi var yani. Yine de yaşamanız gerekir tabii. <laughs> Yaşamazsanız nasıl bu videoyu izleyip bir like, bir yorum alacaksınız yani, değil mi? Şimdi bazılarınız diyecek ki kim bu adam? Yani normalde şöyle konuşuyordu yani. <sighs> Selamlar. Nasıl gidiyor? <laughs> Bugün Fallout oynuyoruz. Yanımızda bir de kuzumuz var. Falan. Aslında tabii şöyle, bu benim bir yönüm hani, öyle söyleyeyim. Aslında ben çok fazla iş yapan bir insan olduğum için yani her dal, her daldan dala atlayan biriyim, öyle söyleyeyim yani. Bu da ilgimi çekti falan. A S M R, A S M R falan. Millet onu yapıyor, bunu yapıyor. Ben ne yapacağım falan diyorum. İşte bir sakız videosu falan çektim. Orada zaten anlaşılır hani tipimden. <laughs> Böyle nasıl anlatayım? Yani soğuk tipli. O şimdi heyecanlı olduğum için. Yani ilk defa bir şey deneyeceğim ve çok tuhaf hissettirdiği için bana. Onun için o tipteydim yani. Sonra ne oldu? İşte dediğim gibi ben normalde yemek falan yiyordum. Mukbang dediğimiz o zaman tabii ismini bilmiyorum. Sonra işte biri dedi işte fısıltı yap falan filan. Neyse bir denedik fısıltıyı. Yani konuştuk, hem yemek yedik vesaire. Bence şu ana kadar, yani şu videoyu şu ana kadar izliyorsan bu saniyeye kadar, burada önemli olan bence fısıltı değil. Önemli olan bir de bir sohbet yani, anladın mı? Yani sohbetin beğendiği için zaten insanlar iz, izle, izliyordu yani. Ya da insanlara biraz yakın geldiğim için diyebilirim. Onun için bu Orgasmr fikrini yavaş yavaş sonuna getiriyorum. Belki sohbet kanalına döndürürüm. Ya da kafama göre bir şeyler yaparım yani. Genelde sohbet olur yani bu şekilde. Her türlü bir şeyler yaparız. Ya, ne kadar oldu? İki hafta oldu mu bu koronaya başlayalı, korona olayı falan. Biraz da ondan konuşayım. Bir sürü şey var. Görüş var. Ee, komplo teorisi falan işte. En komplo teorilerinden bir tanesi şey, Çin ve Amerika mı ne şey yapmış. Bu ilacı, yani virüsü yapmış ve dünyaya salmış. <laughs> Yani ilacı üretecek. Ve ondan sonra işte tüm ilaçlar satılacağı için yani tüm paralar Amerika'nın cebine dolacak falan diye bir görüş var.
Tabi bu görüşte de şey diyor. Ha, tamam bu Amerika'da Çin belli bir şekilde bu virüsü yapmış ama bilerek yaymamışlar da oradan mı kaçmış? Yani filmde vardı böyle kaçıyordu Venom'da. Sonuç olarak öyle ya da böyle yani. İnsanlar buna hayatını kaybediyor, doğru. İnsanlar bir telaş aldı. Bu da doğru. Daha farklı bir boyuttan yaklaşmamız lazım bence olaya. Yani dünyayı tam olarak bilmiyorum ama nedense Türkiye'de ölüm sayısı çok az. Ya gizleniyor ya da eğer gerçekten mesela bu kadar azsa, bence az yani, çünkü on binde yüz kişi. Yüzde bir mi oluyor? Şunu demek istiyorum. Ben grip olduğumda ne burnumda var. Doktora gittim hatırlamıyorum yani, anladın mı? Grip olursun işte, öksürürsün, ne bileyim burnun akar, silersin falan filan, böyle böyle biter yani. Belki genç olduğumdandır bilmiyorum. Şunu demek istiyorum. Zaten gripten şu ana kadar yüz kişiden fazlası ölmüştür yani. Koronavirüs dediğin şey zaten bir gripin bir türevi gibi bir şey. Yani tipleri benziyor, öyle diyeyim sana. Aynı aileden geliyor yani. Şunu demek istiyorum. Her ne kadar bu yayılıyor olsa da grip de böyle yayılıyor. Nasıl ki gribi her sene grip oluyoruz. Niye oluyoruz? Çünkü bir şekilde ya genetiği yapay olarak değişiyor ya da sana aktarılıyor. Sen oradan kurtulunca sende bir bağışıklık sistemi oluşuyor. Onda da bir bağışıklık sistemi oluşuyor. Diyor ki böyle böyle diyor. Ertesi sene ya da işte bir sonraki e, kişiye bulaştığında onda daha sağlam oluyor falan bu grip. Bu korona da öyle yani. Korona bir şekilde bulaşıyor. Kurtulanlar var mı? Var. Kurtulamayan var mı? Var. Gripten kurtulan var mı? Var. Kurtulamayan var mı? Var. Bu AIDS gibi bir şey değil ki yani mesela. AIDS'li olan birisi kurtulama şansı çok az yani. Bu bildiğin grip gibi bir şey. Bunun sıkıntısı şu. Mesela bağışıklık sistemi herkesin güçlü değil. Güçlü olmayınca bağışıklık sistemi güçsüz olanlar normalde iğne yapılıyordu, aşı oluyordu. Bu şekilde kur, korunuyorlardı, kurtuluyorlardı falan. Şimdi bunun aşısı olmadığı için zaten sıkıntısı var. Yoksa o kadar tehlikeli bir şey değil yani bu. Grip gibi bir şey. Gribi nasıl tehlikeli olarak görüyorsan bu da onun gibi bir şey ama aşısı olmadığı için bağışıklık sistemi düşük olanlar için tehlikeli oluyor. Burada Rize'de işte karantinaya alındı işte. Her, her yerde tabii bazı köyler falan. Onun da sebebi şudur. Birincisi bence büyük şehirlerden göç oldu. Çünkü insanlar köylerine geldi işte buraya. Oradan işte kurtulup hani burada şey yapmak için köylerin, yani köylerine geldiler ama onların virüsü buraya getirip getirmedikleri belli değil. Onun için karantinaya aldılar. İkinci nedense buradaki insanlar çok cahil yani, anladın mı? Kendinde hastalık olmadığı sürece bana bulaşmamıştır anlamına getiriyorlar. Yani bana bulaşmadıysa da dışarı çıkmanın bir şeyi yok yani.
Ya da insan yoksa herhangi bir yere gidebilirim. Yani sanki sadece öksürüğünce bulaşıyormuş gibi falan. Ya dediğim gibi bu tip bir ton safsata var yani, bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz. Aklıma gelenler bunlar yani. Ben ne yapıyorum? Evdeyim işte, öyle video çekiyorum, oyun oynuyorum. Takılıyorum. Ben zaten genelde dışarı çıkmazdım zaten. Hatta dışarı değil mesela. Odamdan bile dışarı çıkmıyorum neredeyse. Gidiyorum yemek falan alıyorum, odama getiriyorum. Ya da çay mayımı alıyorum falan. Müziğimi yapıyorum. Oyunumu oynuyorum. Takılıyorum yani. Bazen dumbbell'larım var, spam öyle yapıyorum. Siz ne yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor koronalı dönemleriniz? Yorumlarda buluşalım. Görüşürüz.